Evet, burası Beyşehir. Şu anda güzel bir yer bulduk burada. Akşam yemeğimizi burada yiyeceğiz. Daha sonra yola devam edeceğiz Konya istikametine doğru. Gece Konya'da yatarız. Beyşehir'den selamlar. Şu anda Beyşehir'deyiz. Gölün kenarında güzel bir yer bulduk. Ee, akşam yemeğimizi burada yiyoruz. Akşam yemeğimizde kapuska var bugün. Ee, benim köyümden, komşumun bahçesinden lahana. Şu anda İsa kardeşimizi de buradan anıyoruz. Ee, yemeğimizi yiyeceğiz. Akabinde e, tekrar yola devam. Buradan bu gece Konya'da olacağız. Konya'yı gezip ondan sonra e, oradan da Nevşehir'e doğru devam edeceğiz. Şimdilik buradayız. Görüşmek üzere.